Hocam ne kadar değişik şeyler oldu değil mi yaşamımızda? Son 8-9 ayda.
Evet, evet. Önceki gün çocuklarla bir etkinlik düzenleyelim, akşam birlikte keyifli bir vakit geçirelim diye güldür güldür şovlar var yaşamımızın içerisinde.
<laughs>
Çok güzel hareketler bunlar var. Biz çocuklarla çok seviyoruz. Tiyatroyu seviyoruz.
Biz de aynı şeyde doğru.
Tiyatronun insana kattığı anlamlar var. Orada daha önceki sevgili Ali Sunal'ın yaptığı programlara baktım. Bakarken dikkatimizi çekti. Herkes iç içe, dış dışa, koltuklar yan yana oturmuş vaziyette. Dedim, bizim yaşamımızda bu kadar yakın olduğumuz zamanlar var mıydı? Sanki çok uzaklarda kalmış gibi, değil mi?
Ya, ya hiç olmamış gibi. Tuhaf.
Evet, sanki biz hep böyle yaşıyormuşuz gibi. Halbuki bir zamanlar tokalaşıyorduk, öpüşüyorduk, sarılıyorduk, kol kola yürüyorduk. Ama yaşamımız evet başka bir evreye geçti.
Doğru.
Evet, evet. Yakın geçmişimiz tanıyamayacağımız kadar bizden uzak duruyor şu anda. Evet.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Ve insan en son durumunu gerçekten de sanki süregelen durumu gibi algılıyor. Herhalde insan yapısında da böyle bir yatkınlık var. Ne kadar şikayet ediyor olsak da son yaşadığımız durum sanki bizim evvelimizmiş gibi hissediyoruz.
İyi ki de var.
İyi ki de öyle hissediyoruz, şükür Allah'a.
İyi ki de, iyi ki de var. Yoksa çok çok bunalırdık. Yani yaşam bize çok dar gelirdi. Pandemi sürecinin ilk haftalarında ben canlı yayınlar yaptığım sırada ısrarla şunu söylemeye çalışıyordum. Ne kadar kolay adapte olursanız, ne kadar çok çabuk, ne kadar kolay kabullenirseniz bundan sonraki yaşamımız böyle diye.
Hı.
3 ay sonra böyle olmayabilir, 1 ay sonra böyle olmayabilir ama şu an böyle diye ne kadar kabullenirseniz aslında o kadar az zarara uğrarız diye bahsetmeye çalışmıştım.
Doğru. Evet. Hı hı.
Kim ne kadar erken kabul ettiyse evet yeni normalimiz bu diye biraz daha kolay atlattı aslında süreci, daha kolay atlatıyor. Ki kabullenemiyorsa o zorlanıyor, evet.
Çok doğru.
Yani bıktım, bunaldım, evet bitseydi bu, ne kadar kalır.
Savaşıyorsa süreçle. Niye oldu ki?
Evet, yani çıkış kapısı aramak insanı bunaltıyor. Halbuki keyiflice koltuğa oturmak, bir kahve içmek daha keyifli.
Doğru.
Evet.
Çok haklısınız.